Evet arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Kanalımızı abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar, şimdi Hayrettin abinin az önce röportaj yapmıştık zaten Hayrettin abiyle. Önceki videolarımıza bakabilirsiniz. Şimdi Hayrettin abinin arılığındayız. Şimdi Hayrettin abi, burada boş çerçeveler var. Epeyce sayısı da fazla. Şimdi şuraya da bakıyoruz. Orada biraz kameraya yaklaştıralım. Evet. Şuraya da bakıyoruz Hayrettin abi. Orada da çerçeveler var. Hatta üzerlerinde de arı var. Şu anda Hayrettin abi ne yapıyorsun? Mesela bu boş çerçeveler niye burada?
Ben bu arılığın içindeki olan bütün arıları tek tek kontrol ediyorum. Eski yaramayan içinden çıkarıyorum. Çünkü ona arı barin yumurta pek atamıyor.
Evet.
Eski çerçevelerle iyi olmuyor. Bunları hepsini çıkarıyorum. Bunları tekrar mum yapıp tekrar lis alıyorum onlardan. Barin yeni çerçevelerle, yeni lis ile çok güzel arı yumurta atıyor ve yeni içindeki çerçeveleri yeniliyorum yani.
Çok güzel. Yani arıcılarımıza eski listleri, eski mum petekleri kullanmasını çok tavsiye etmiyorsun değil mi?
Etmiyorum, hiç etmiyorum. Çünkü var ya iyi olmuyor yani. Hem hastalıklı oluyor, küf oluyor, belirli şeyler oluyor ama yeni lis kendisi kabartıyor ve güzel de yumurta atıyor ve çok da güzel balı da fazla yapıyor onda.
Evet. Arkadaşlar şimdi şöyle de bir durum var. Bakın Hayrettin abi bu işi yıllardır yapıyor. 35 yıldır yapıyor. Yani ilk 1 yıl, 2 yıl, 3 yıldır yapsa bu işi belki diyeceğiz ki yani tesadüf olmuştur ama bu adam bu işi 35 yıldır yaptığına göre demek ki bu adamın bir bildiği var. Yani şu görmüş olduğunuz arkadaşlar, gidelim Hayrettin abi bu tarafa doğru biraz yavaş yavaş. Şimdi o görmüş olduğunuz çerçeveleri onları Hayrettin abi kullanmıyor. Bunları Arıcılar Birliği'ne veriyorsun değil mi Hayrettin abi? Orada eski petekleri veriyor arkadaşlar.
Yok, o alan belirli kişiler var.
Ha, alan belirli kişiler var. Şu siyahları Hayrettin abi kullanmıyor arkadaşlar. Bakalım mesela bunlara. Belki birçok arıcı belki bunu kullanır arkadaşlar. Ama Hayrettin abi bunları kesinlikle kullanmıyor. Bunları bozuyor. Peteklerini orada görmüş olduğunuz gibi söküyor arkadaşlar. Eski boş çerçeveleri gördünüz.
Zaten bu yörede arı olmadığından ben bu arıyı dışarıda azır azır balı olduğundan bunları kendine şey yapıyorum, sonra bozuyorum bunları.
Evet.
Yeni lis takıyorum bunlara.
Yeni list takıyorsun. Evet. Evet. Bunu da öğrenmiş olduk sevgili arıcılar. Evet, şimdi her arıcının kendine göre bir tekniği var ama Hayrettin abi bu teknikten oldukça faydalanmış. Evet arkadaşlar. Sıra sıra gideceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.